Tarsus, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, kültürel zenginlikleriyle dolu bir şehir. Ancak 2016 yılında yaşanan gizemli bir kazı, bu kadim şehrin tarihine dair yeni bir sayfa açma potansiyeli taşıyordu. 82 Evler Mahallesi'nde bir evin bahçesinde başlayan kazı çalışmaları, yüksek güvenlik önlemleri altında gerçekleştirildi ve sivil halkın alana girişi kesinlikle yasaklandı. Bu durum bölgedeki insanların merakını daha da arttırdı. Herkes kazının ne amaçla yapıldığını ve neler bulunacağını tartışmaya başladı. Kazı sırasında yalnızca yetkililerin ve belirli uzmanların bölgeye girmesine izin verilmesi, halk arasında birçok spekülasyonun doğmasına neden oldu. Gece saatlerinde bile süren çalışmalar adeta gizemli bir hava yaratıyordu. Tarsus'un tarihi geçmişi ve dini önemi göz önüne alındığında, kazının sonuçlarının ne olabileceği konusunda çeşitli teoriler ortaya atıldı. En çok konuşulanlardan biri, Aziz Paulus'un mezarının bulunmuş olabileceği düşüncesiydi. Hristiyanlık tarihinde önemli bir yere sahip olan Aziz Paulus'un Tarsuslu olması bu iddiaları daha da güçlendiriyordu. Eğer gerçekten böyle bir keşif yapılmışsa, bu durum Hristiyanlık için büyük bir anlam taşıyabilirdi. Bir diğer teori ise Tarsus'un altında gizli bir tünel ağı bulunduğuydu. Bazı tarihçiler bu tünellerin eski uygarlıklara ait kaçış yolları veya hazineler barındırabileceğini öne sürdü. Kazının bu tünellere ulaşmak amacıyla yapıldığı, elde edilecek bilgilerin kamuoyundan gizlendiği düşüncesi halk arasında oldukça yaygındı. Bu gizemli tünellerin varlığı, Tarsus'un tarihi derinliğini daha da ilginç hale getiriyordu. Ancak belki de en dikkat çekici iddialardan biri, kazının ezoterik veya mistik bir keşifle ilgili olduğuydu. Komplo teorisyenleri, kazı alanında eski medeniyetlere ait gizli bir güç kaynağı ya da tarihi bir objenin bulunmuş olabileceğini savundu. Kimileri bu objenin eski uygarlıklardan kalan kutsal bir emanet olabileceğini ileri sürdü. Bu tür iddialar, kazının sıradan bir arkeolojik çalışmadan çok daha fazlası olabileceği düşüncesini pekiştiriyordu. Kazının tamamlanmasının ardından yetkililer, kamuoyuna yalnızca sınırlı bilgiler verdi. CİMER'e yapılan başvurular sonucunda, kazıdan çıkan bulguların sıradan tarihi eser parçaları, kandil ve çatı kiremitleri olduğu belirtildi. Ancak bu açıklama birçok kişi tarafından tatmin edici bulunmadı. Halk, önemli bir keşfin gizlendiğini düşünmeye devam etti. Kazının sona ermesinin ardından bölge halkı evin tekrar eski haline getirildiğini ve çalışmaların apar topar bitirildiğini belirtti. Bu durum olayın daha da fazla merak uyandırmasına neden oldu. Kazı alanının yoğun ilgi çekmesi bölgeyi adeta bir turistik mekana dönüştürdü.
İnsanlar kazı yapılan evi görmek ve gizemin perde arkasını öğrenmek için bölgeye akın etti. Ancak Tarsus kazısı, açıklanmayan detayları ve yetkililerin ketum tutumu nedeniyle hala büyük bir gizem barındırıyor. Gerçekten önemli bir keşif mi yapıldı? Yoksa olay tamamen kamuoyunun abartması mıydı? Bu sorular hala kesin bir yanıt bulmuş değil. Kazının ardından ortaya atılan teorilerin herhangi bir kanıtla desteklenmemesi, olayın gizemini daha da artırıyor. Tarsus'un tarihi derinliği ve mistik geçmişi göz önüne alındığında, bu kazının yalnızca basit bir arkeolojik çalışma olmadığını düşünenlerin sayısı az değil. Gelecekte kazıyla ilgili daha fazla bilgi açığa çıkacak mı, yoksa Tarsus kazısı sonsuza dek bir sır olarak mı kalacak? Bu sorular zamanla yanıt bulmayı bekliyor. Tarsus, geçmişiyle ve geleceğiyle gizemini korumaya devam ediyor.